<laughs> Hiç adam öldürdünüz mü?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Apes geldiler.
Abi adam.
Hepsi geldi Pochinki'ye. 100 kişi de Pochinki'ye geldi. Bombayı atıyorum güm 20 kişi. Molotofu atıyorum tak 30 kişi. Bir tane göre.
Oy. <laughs> Ya mal mısın kanka?
Ve sonda Stinger var.
Amına koyayım.
Oo. Bak bu çocuk ya.
Şey veremedim adama. Niye oraya bakmıyor ki o da?
Aynen aynen, tamam. Sessiz ol. Sus.
Tamam vereceğiz değil mi ya?
Ananın amına.
Yürü bebe. Bilmiyorum la bu. Biri CT biri side.
Orada. Yakın silah. Çok iyisin.
CT. Aşağı yakın ya.
Solunda.
Ananı.
Oha.
Ananın amı yakın.
Yakın oğlum işte, uzak mı eşek?
Emre teksin ha, tamam mı? Yok, tek değilsin, geliyor.
Tamam. Lan diyeceğim de. Sonal değil mi oğlum bu zaten? Oyunu oynayayım.
Wow. Öz biliyor senin yerini.
<laughs> Tamam. Şey... Amına koyayım.
Kaç kaç sayda gel.
Ne yapıyorsun?
Helal.
Ya Pez ne yapıyorsun?
Helal lan.
Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Allah Allah.
Ne yapıyor? Yara kafası vuruyoruz işte. Oğlum ne sarsıyorsun? Amına koydum.
Bitti bitti.
Aa boştu oğlum, kimse yok.
Aha.
Aa amına
Bak yanında arkanda.
koyayım. Sikeyim.
<laughs> Tepe.
<laughs>
Tepe geldi biri.
Dur. Fez önde.
Saat saat.
Şuraya Spike. O işaret mi?
Tersime geldi, pardon.
Bir vurdum. Ya gerizekalı. Aa buz attı bana.
Kırıldı kırıldı kırıldı.
Amına ke.
Konuş artık.
Ne yapıyor kanka?
16.
Ne oluyor kanka?
<laughs>
Buz.
Amına ke!
3 vurmuş ya eşek.
Yardımını yapsanız yani istediğim zaman niye atmıyorsun?
Kanka adam sağdan sıkıyor bize.
Lan sana şuradan işaret attım, dedim ki kör at kör.
Üzüldü mü bu ya?
Ya arkadaşım neden beyin özürlüsünüz ya?
Tamam abi sakin ol.
Harbiden karşıya gelenler sürekli atmıyor ya.
Yalnız siktiğim söylemedim bile. Aa. Aa. Oha. Böyle mi oluyormuş?
Oluyormuş değil mi? Amına koyduğumun evladı.
Amına kodum bir daha bok alırsın flash'ı.
Bridge.
Niye?
Bu oyun yokmuş gibi konuşuyor.
Uçtu.
Arka arka.
Bakın bakın.
Ay
Shift seç. Gitme gelsin. Gitme gelsin. Gel buraya. Yanıma gel. Yanıma gel.
Ne istiyorsun abi?
CTRL'e basıyorum önce.
Diyeceğim.
Tam önüme geç.
Pikti. Ben oynasanıza beyler.
Böyle.
Ben de arka gelir sandım ya.
Varoş obezi dinliyoruz ki. Yok. O da yok.
Sağda sağda.
Sağda diyor. Amına koydum bana biliyoruz.
Ya vur o zaman orospu çocuğu.
Oy amına ke.
Amına.
40 kodum ya.
Ay. Aa ön site'de girmiş. Amına koyayım bakacağını sikeyim.
Hayır
Niye mi de gidiyorsun habersiz ya?
Bu arada haberiniz olsun.
Aptal.
Monitörümü temizliyorum.
Aptalsın aptal.
Adam vuruyorum senin gibi boş boş eğim bakmıyorum.
Monitörümü temizliyorum.
Koymuyorum bir yere mal senin gibi. Adam vuruyorum.
<laughs> Ne diyorsun gerizekalı?
Oturmuş orada bekliyor ya.
Türkçe konuş aptal.
<laughs> Bak ne diyorsun abi?
<laughs>
Sakin ol sakin, sen de oyun.
What the fuck is going on man? <laughs> Nasıl vuruyor lan?
Bak arkan giriyor.
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Salak adam ya.
Aa.
Adam yok orada ya.
Şaka yapıyorum. Şaka yaptım.
Ay.
290 aldım.
Helal lan.
Lan karı oğlum harbiden.
Onun amına koyayım bakalım.
Konuşuyorsun, çok konuşuyor.
L'equipo en castellano por si te quieres meter.
Tamam sus sus.
Uf Allah ağzına kim bu?
Ya siktir git amına koyayım ya. Ya sizin amına koyayım kanka ya.
Duvar ne kanka tam olarak?
Nerede nerede?
Ya.
Kanka amınıza koyayım, sıkıştık.
Sikeyim ya vallahi pes amına koyayım çocuğu.
Solda solda.
Ya vurun şunları.
Kaç site amına koyayım? Hadi gir sen site'e ya.
Jet linkli arkadaşlar.
Kanka ananı sikeyim.
Döndüreceğiz mi? Alacağız mı?
Bir dakika. Bir dakika.
Döndür lan. <laughs> İkisi de solda.
Face yok, face yok.
Burada.
78, 78.
Aa.
Amına koyayım ikisi de oradaymış.
Dedik ya.
He mal.
Oynayın.
Can lazım pes.
Ya henüz veremem.
Oyna oyna.
Vurmanız lazım.
Oha yeni map. Yeni kart.
Kill kursana kanka.
Oğlum adam
Ya bu ne oluyor kanka?
Nereden gidiyorum ki amına koyayım?
Nerede?
Abi.
site'a gideceğim.
Oğlum ne bu gerginlik, sakin ol hemen amına koyacağım ha.
Allah. Kanka 2 saattir burada bekliyorsunuz amına koyayım.
Lan bilmiyorum map'in amına koyayım, sikeceğim şimdi ha.
Neyini bekliyorsunuz? Sosisler var amına koyduğum çocuğu.
Senin gibi
Hadi round'u verin de tokatlayayım hepinizi.
Helal beyler. <laughs>
<laughs> Helal lan. He?
Kanka orada ya.
Emre.
Hadi beyler.
Oğlum.
Oğlum.
Yok yok yok. İkisi de orada.
İkisi de burada, ikisi de bir şey. Şurası.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Vay özür Pez vuramayacak ki.
Dikkatli olun beyler. Ama başaralım.
Ananı sikeyim.
Pes ne yapıyor?
Kaçsana kaç
Sakla
Vur şunu vur şunu vur
çekil.
sakla sakla.
şunu. <laughs>
Korkunç mücadele.
Alo.
Oy zar zor.
Alo.
Salın gir.
Buradan nereye gidiyoruz? Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım Emre, vursana.
Ya neyi vuracağım kanka? 3 mermi var. Neyi vuracağım amına koyayım?
Vuramıyorum amına koyayım.
Oğlum neye hemen kızıyorsun, tamam amına. Vurdum bakalım.
Atla aşağı, öleceksin.
Lan Emre ooo.
Ay amına koyayım.
Aa beni vurdu amına koyayım.
Kaldır beni, kaldır kaldır.
Bez arkandayım, kaldırsana.
Beni kaldır beni.
Ya sussana, susun susun alo.
Beni kaldır, alacağım ben.
Ananı sikeyim, sen ne yapıyorsun burada?
Ananın amı.
Oğlum iki tane Kevin.
Ben
Bir tane daha.
bir yerde logo olması lazım.
Oğlum C attın sandım ya. Sol sol.
Sol!
Aa görmüş amına koydum çocuğu ya.
Atladı. Onunu sikeyim. Sen bana.
Can var mı? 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 Can var mı?
Var amına koyayım dur.
Miki Allah'a emanet herhalde.
Emre biraz daha ağlanıp zırlanırsan gerçekten sikeceğim seni gibi sana gelip.
Ha konuşma sen amına kodumun çocuğu.
Ah gelmiş sağda.
11 saniye, 11 saniye,
Arkan.
Arkan.
11 saniye.
Ah!
Hakuna Matata. Bu ne?
Ananı sikeyim. <laughs> Oyun kastı amına koyayım.
Ultimlerken hem hem de bait olur bir anda.
Tutsun şu adam artık.
So drop ise.
Sus lan.
Biraz tehlikeli oldu.
İki kişi gidin o zaman.
Oh, amına koy.
Kanka inşallah ya.
Lan sikeyim.
Be. Niye tek kişi be?
Amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Lan! Ulti.
Amına koyayım.
Ulti.
80 80.
Sus bir anasını.
Ah!
Ara gel orospu. Cihat Cihat kaç.
Eko dedin adamlar.
Öldü lan. Ne? Ne oluyor?
Silah var mı? Aha şu.
Aha aha.
<laughs>